Merhaba diziciler ailesi. Halef, Köklerin Çağrısı sekizinci bölüm ilk fragmanıyla Yelduran ve Kordağlı ailelerini yerle bir edecek o yeni krizi getiriyor. Ben size söylüyorum, Serhat'ın Urfa'ya dönmek zorunda kalmasıyla başlayan o iki kadınlı hayat artık bir felakete dönüşüyor. Konağın masum olmayan her köşesinden yeni bir sır patlayacak. Eğer Serhat'ın başarılı bir cerrahken ağaya dönüşen o zorlu kader yolculuğunu, Melek'le evlenip İstanbul'da kurmak istediği hayalin, Yıldız'la kıydığı imam nikahıyla nasıl büyük bir sınava dönüştüğünü ve fragmandaki o sarsıcı yeni yüzleşmenin kimler arasında yaşandığını merak ediyorsanız, hemen şimdi abone olun ve zile basın. Bu bölümde Köklerin Çağrısı herkesi en karanlık sırlarıyla yüzleştirecek. Fragmandaki en büyük çatışma Serhat ve kaderi arasında. Benim yorumum, Yelduranların halefi olmasına rağmen bu görevi ve Yıldız'la evliliği asla istemeyen Serhat, babasının rahatsızlığı nedeniyle geri döndüğü Urfa'da büyük bir baskı altında. Ancak onun tek istediği her şeyi abisi Akif'e bırakıp Melek'in yanına dönmek. Fragmandaki o dramatik diyaloglar Serhat'ın ne kadar sıkıştığını gösteriyor. Ve o konağın karanlık sırları. Benim tahminim Melek'in konağa gelişiyle birlikte Serhat, iki kadının ailesi ve geçmişlerinden gelen o korkunç sırlarla yüzleşmek zorunda kalıyor. Unutmayın, bu konakta hiç kimse masum değil. Herkesin sakladığı bir geçmişi, gömdüğü bir sırrı var. Yeni fragmanda patlayan bu kriz, o gömülen sırların birer birer ortaya çıkacağının habercisi. Peki ya Yıldız'ın durumu? Benim tahminim Yıldız, Serhat'la yapılan husumeti bitirme amaçlı evliliğin bir yalandan ibaret olduğunu fark ettiğinde, Melek'le arasındaki savaşta çok daha tehlikeli bir kadına dönüşecek. Deli Sevde'nin bile huzursuzluk yarattığı bu konakta, Yıldız'ın intikamı acı olacak. Diziciler ailesi, bu bölümde güçlü bir halef, iki kadın ve sayısız sır karşı karşıya. Sizce Serhat bu aşk sınavını geçebilecek mi? Yıldız mı yoksa Melek mi bu konakta kalacak? Yorumlarınızı ve en uçuk öngörülerinizi aşağıya yazın.